Osmangazi Belediye'miz bu riskli yapıların bir an önce bu bölgeden kaldırılmasıyla alakalı bölgede bir kamulaştırma kararı aldı. Öncelikle Osmangazi Belediye Başkanımıza ve ekibine ben teşekkür ediyorum. Bursa'mızın en tarihi akslarından bir tanesi olan bu bölgede inşallah bu riskli yapıların da kaldırılmasıyla beraber güzel bir alanın ortaya çıkması ve Bursa'mıza, Osman Gazi'mize daha nefes alabilir, yaşanabilir bir hal getirecek. Bu vesileyle tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Geçtiğimiz günlerde Kavaklı Mahallesi'nde surda bir kayma meydana geldi. Ve çok şükür ki gündüz vakti olduğu için o bölgede insan olmadığından herhangi bir can kaybı veya yaralanma söz konusu olmadı. Zemin etütleri ve Çevre Şehircilik Müdürlüğü, AFAD, kurulun ve diğer ilgili birimlerin almış olduğu rapor doğrultusunda yapılan çalışmaların burasının riskli bir bölge olduğu, riskli bir zemin olduğu ve bu kurulda alınan karar gereği kamulaştırma görevi Osmangazi Belediyesi'ne verildi. Çarşamba günü Osmangazi Belediyesi'nde alınan kamulaştırma kararı ile önümüzdeki hafta inşallah bu bölgedeki kamulaştırma çalışmaları başlamış olacak.